Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bisiklet sürüyorum. Süreceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bisiklet sürüyoruz. Şimdi arkadaşlar video buradan acayip güzel. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar video hala devam ediyoruz. Hala video videoyu devam ediyoruz ki bunu bu arada şeyde yayınlayacağım. Arkadaşlar kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Like ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Arkadaşlar çok yoruldum. Çok yoruldum arkadaşlar. Çok çok çok. Ananı sikeyim. Arkadaşlar çok yoruldum. Yemin ettim çok yoruldum. Of. Sabahtan beri bisiklet sürüyorum. Sabahtan beri. Sabahtan beri bisiklet sürüyorum. Ama hiçbir şey olmadı. Hala devam ediyoruz arkadaşlar video. Arkadaşlar videoyu devam ki. Şimdi arkadaşımla gel. Enes sen de gel. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Ki ayaktan alır L B C beş. Hadi Enes sen de al. Bisikleti bırakacağım artık arkadaşlar. Bisiklet, arkadaşlar beş dakika dur diyorum. Ka kaydırak vlog başlıyor. Şimdi arkadaşlar vlog devam. Şimdi kaydırak vlog başlıyor arkadaşlar. Kaydırak vlog. Şimdi arkadaşlar kaydırak vlog başlıyor. Bu benim kardeşim. Kaydırak vlog. Allah! Kaydırak vlog. Aman tanrım. Kaydırak vlog.
Biz video çekiyoruz.
Ben de size.
Şimdi arkadaşlar. Evet, tamam. Hayır. Gel kanka. Sen başlattın mı kanka? Başlattım. Tamam. Şimdi arkadaşlar Allah kanka.
Allahu Ekber.
Arkadaşlar video çekiyoruz şu an. Arkadaşım da.
Arkadaşlar yanında da ben varım.
Ar arkadaşlar.
Kesin duyuyorsunuz.
Aa, şu arkadaşımın da YouTube kanalı var. Onu da şey yapacağım.
Arkadaşlar benim de kanalım var.
Aa, kardeşimin de kanalı var arkadaşlar.
Allah'ım Ekber.
Şuradan çıktım.
Pardon.
Oğlum telefon attı.
Aa, ben de sizinle sıkıştırmaca.
Evet. Sıkıştırmacı.
Arkadaşlar sıkıştırmaca oynuyoruz.
Aa, herkes sıkıştı değil mi?
Allah. Allah. Allah.
Allah!
Allah.
En azından
Videoya biz de katılıyoruz.
en azından daha iyi kurtulduk arkadaşlar. YouTube'a
Hani. Bakın.
ya video çekiyorum.
Bakın bak. Ne? Selamünaleyküm.
Hadi atlayın.
Ananı
Aman
Arkadaşlar video çekiyoruz.
çok iyi arkadaşlar.
Video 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 video.
Alright video.
Nasıl çekiyorsunuz lan?
Çekiyoruz oğlum.
Siz yeri çekiyorsunuz oğlum.
Yo, her yeri çekiyoruz ki.
Abi çocuk takip ediyor.
Kanka kaçın o zaman, kaç.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar bir tane çocuk bizi kovalıyor, yüzden kaçıyoruz. Gelin lan az şunu oynayalım. Kanka. Ananı sikeyim. Gittim amına koyayım.
Hayır telefonu bana verin, düşürürsünüz.
Sıcak çok yüksek. Ananı.
Verin. Hayır Enes. Şıplatmak yok. Hayır telefon düşer.
Ya çekin. Ay al sen çek abi.
Ben çekeyim mi?
Hayır hayır. Benim.
Annem nerede ya? Merhaba ben Emre.
Arkadaşlar YouTube'un sahibi benim.
Ee,
Kardeşimin de YouTube YouTube var.
Bu da burada arkadaşlar.
Senin YouTube kanalının ismi ne? Kardeşler T V. Allah arkadaşlar geliyoruz, zıplayıp duruyoruz.
<laughs>
Zıplatma ama.
Zıplatıyorlar arkadaşlar kendisini.
Allah.
<laughs>
Arkadaşlar ilk önce bir bisiklet yaptı, yapmıştık bisiklet. Bin bin yapmıştık ama arkadaşım video çekmeyi unuttu. Ben bir bisiklet vlog yaptım. Daha yeni yaptım işte. Şimdi de e, bu vlog yapıyorum, park vlog.
Arkadaşlar bizim bir tane park vlog e, videomuz vardı. Bu da park part.
Arkadaşlar burası da Ayaz göster beni.
Ramazan.
Ya kameradan elini çek.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar burası Ravza Park Konya. Ravza Park. İndi artık.
Arkadaşlar biz Arkadaşlar
Arkadaşlar burası Ravza Park Konya.
Burada oturan var mı? Varsa oynayabiliriz mesela.
Arkadaşlar Brawl Stars, P U B G, Roblox, V P N'le oynayan varsa arkadaş oluruz.
Evet.
Arkadaşlar bu arkadaşımın da göster.
Arkadaşlar bizim adımız
Arkadaşımın da kanalını açıklamaya koyacağım. Arkadaşlar biz Roblox Pro Blox Fruit oynuyoruz.
abi
Blox Fruit falan.
abi bizim adımızı şöyle bizim adımızı yazsınlar, arkadaş olalım.
Arkadaşlar benim adım Rip. Rip artı Indra sekiz yüz yirmi. sekiz yüz yirmi arkadaşlar.
Benim adımı söyle.
Ee, epilasyon artı kırk yedi.
Evet.
Arkadaşımın da hangi hesap?
Evet.
Enes Pro ya da Panzer. Panzer arkadaşlar. Arkadaşım da arkadaşım da Roblox'unu söyleyeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Panzer yirmi seksen. Arkadaşlar artık burada Arkadaşlar artık burada videoyu bitiriyoruz.
Arkadaşlar bugün iki